Merhabalar arkadaşlar. Bundan önceki videomda bu çorabımızın yapılış şeklini göstermiştik. Şimdi bu videomuzu hem çorabımızın devamı olaraktan hem de bu uç şeklini artık kesip çorabımızı bitireceğiz. Şimdi ben bir son olaraktan bir yaprak bir üzüm modelimi kondurdum. Bakın şu şekilde bir yaprak bir üzüm, bir yaprak bir üzüm, bir yaprak bir üzüm olaraktan üç tane modelimi kondurdum. Arkadaşlar bu boyut otuz sekiz otuz dokuz numaralar için gayet uygun oluyor. Kalıp gibi oturuyor ayağa. Ama tabii ki herkesin ayağı bu ölçüde değil. Eğer siz daha küçük ölçülerde yapmak isterseniz bunu yaprağımızın üç dört sıra şiş aşağısından kesmeye başlayabilirsiniz ucunuzu. Ayağınıza daha rahat olacaktır. Peki daha alttan kesmeye başlarsak modelime zarar verir mi diyeceksiniz. Hayır, vermez. Çünkü neden? Buralarda bakın boşluklarımız var. Bu boşluklarımız olduğu için modelimize hiçbir zarar vermeyecektir. Ee, dediğim gibi dört ya da bilemediniz beş sıra alttan keserekten ucumuzu yaparsanız otuz yedi otuz sekiz daha rahat olacaktır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz uç kesimimize. Bir ilmeğimizi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimizi ve üçüncü ilmeğimizi birlikte alıyorum. Bir kesim işlemi yapıyorum. Kestikten sonra diğer bütün e, ilmeklerim düz arkadaşlar. Evet, umarım sizler de buraya kadar kolaylıkla gelmişsinizdir. Çorabımızı hep beraber sonlandıralım burada. İkinci şişime geçtim. Artık ikinci şişimde de ilk başım e, ilmeğimi düz alıyorduk. Yine devam ediyoruz. Çünkü diğer ilmeklerimiz de artık düz oldu. Ters ilmeğimiz kalmadı arkadaşlar. Düz ilmeklerle çorabımızı kesip bitireceğiz. Son e, üç ilmeğime kadar düz örüyorum. Evet, son üç ilmeğim kaldı bakın. Arkadaki ilmeğimi öne geçiriyorum. Arkadaki ilmeğimi öne geçirdim arkadaşlar. Burada bir kesim işlemi yapıyorum. Ve sondaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve şişimi bitiriyorum. Taban şişime geçtim arkadaşlar. Taban şişimde ilk ilmeğim düz olarak aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alarak bir kesim işlemi yaptım. Ee, ve diğerlerini düz olarak şiş sonuna kadar örüyoruz.
Evet, şişimizi bitirdik. İkinci şişimize geçtik arkadaşlar. Burada da hiçbir işlemimiz yok. Düz olarak örüyoruz. Ta ki son üç ilmeğimiz kalana kadar. Evet, yavaş yapmaya çalışıyorum. Beraber gidelim diye. Arkadaki son üç şişimiz kaldı arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimizi öne geçiriyoruz. İkisini birden alıp bir kesme işlemi yaptım. Son kalan e, ilmeğimi de örüyorum ve bitiriyorum şişimi. Evet, bu şişimde hiçbir işlemim yok arkadaşlar. dört şişimizi de düz olarak örelim. Tekrar sıra başında görüşelim. Arkadaşlar sıra başıma kadar ördüm geldim ben. Tekrar yeni şişimizdeyiz. İlk şişimizdeyiz. İlk şişimizdeki ilk ilmeğimizi ördük. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi ikisini birden alaraktan bir kesim işlemi yaptık. Şimdi diğerleri düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Çok kolay. Çok rahatlıkla yapacaksınız, ben eminim. Evet, ilk şişimi bitirdim. İkinci şişimdeyim. İkinci şişimi de son üç ilmeğime kadar düz olarak öreceğim. Evet. Son üç şiş, e, ilmeğime geldim. Ortadaki ilmeğimi öne geçiriyorum. Öne geçirdim. İkisini birden alaraktan bir kesim işlemi yaptım. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve şişimi tamamladım. Alt taban tarafına geçtik. Taban tarafındaki ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. ikiyi ve üçü birlikte alarak kestim. Şimdi diğer ilmeklerim düz arkadaşlar. Evet. Dördüncü ve son şişimdeyim. Burada ne yapıyoruz? Burada da düz bir şekilde devam ediyoruz. Ta ki son üç ilmeğimiz kalana kadar. Evet. Son üç ilmeğim kaldı arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimi Öne geçiriyorum ve ikisini birden bu şekilde alarak kesiyorum. Kesme işlemi yaptım. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi bu sırada hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Düz öreceğiz. Yani mantığı anladık. Bir sıra keseceğiz, bir sıra düz öreceğiz. Bir sıra keseceğiz, bir sıra düz olarak öreceğiz. Şimdi düz sıramızdayız. Bu sıramızı sıra, sıra başına kadar örelim ve gelelim. Evet, ördük ve geldik arkadaşlar. İlk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz tekrardan. İkinci ve üçüncü ilmeğimizin ikisini birden kesiyoruz. Diğer ilmeklerimiz sıra sonuna kadar düz. Evet, ilk şişimizi bitirdik. İkinci şişimizde hiçbir işlemimiz yoktu. Ta ki son üç ilmeğimiz kalana kadar. Evet, son üç ilmeğe kadar düz geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Ortadaki ilmeğimizi ön tarafa alıyorduk. İkisini birden kesip kesme işlemimizi yaptık. Son ilmeğimizi de düz olarak ördük ve üçüncü şişimizi taban tarafına geçtik. Taban tarafında yine ilk ilmeğimiz düz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi birlikte aldık. Bir kesme işlemi yaptık. Şimdi şişimizi bitiriyoruz düz olaraktan. Evet, şişimizi bitirdik. Dördüncü ve son şişimizdeyiz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada hiçbir işlemimiz yok. Ta ki son üç ilmeğe kadar. Gelelim son üç ilmeğe kadar. Evet, geldik. Ne yapıyorduk? Ortadakini ön tarafa geçiriyorduk. Bir kesme işlemi yapıyoruz. Bakın. Ve ilmeğimizi düz örüp bitiriyoruz. Kestiğimiz için bu sırada hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Düz olarak örüp gelelim. Sıramızı ördük ve bitirdik arkadaşlar. Şimdi sıra başındayız. Ne yapıyoruz? İlk ilmeğimizi örüyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizin ikisini birden kestik ve bir kesme işlemi yaptık. Diğerleri sıra sonuna kadar düz.
Evet. İlk şişimizi bitirdik. İkinci şişimizdeyiz. İkinci şişimizde hiçbir işlemimiz yoktu. Ta ki üç ilmek kalana kadar. Evet. üç ilmeğimize kadar ördük arkadaşlar. Bakın üç ilmeğimiz burada. Ortadaki ilmeğimizi ön tarafa geçiriyoruz. İkisini alaraktan kesme işlemimizi yaptık. Son ilmeğimizi de ördük ve şişimizi bitirdik. Üçüncü ve taban kısmındayız. Ne yapıyoruz? İlk ilmeğimizi ördük. ikiyi ve üçü ikisini birlikte alaraktan bir kesme işlemi yaptık. Kestik. Diğerleri düzdü. Düz olarak şişimizi tamamlıyoruz. Evet. Dördüncü şişimizdeyiz. Dördüncü, dördüncü şişimizde başlarken hiçbir ilme, işlemimiz yok arkadaşlar. Ta ki son üç ilmeğe kadar. Son üç ilmeğe kadar örelim. Evet, son üç ilmeğim kaldı. Bakın. Ne yapıyoruz? Ortadaki ilmeğimizi öne geçiriyoruz. İkisini birden alarak kestik. Son ilmeğimi de düz olarak ördük ve tekrar sıra başındayız. Bakın arkadaşlar, olmaya başladı. Burada hiçbir işlemimiz olmadığı için düz örüp başta görüşelim. Sıra başına geldik arkadaşlar. Sıra başında ilk ilmeğimiz düz olarak örüyorduk. ikiyi ve üçü ikisini bir olarak alıp kesiyoruz. Diğer ilmeklerimiz düz. Evet, düz olarak geldik. İkinci ilmeğime geçtik. Şey, şişime geçtik. İkinci şişimde ilk sıralarda hiçbir işlemimiz yok. Ta ki son üç ilmeğim kalana kadar. Son üç ilmeğim kaldı. Ortadaki ilmeğimi ön tarafa aldım. Bir kesme işlemi yaptım. Kestim. Üçüncü şişimdeyim arkadaşlar. Üçüncü şişimde ilk ilmeğimi aldım. ikiyi ve üçü ikisini bir olarak kestim. Diğer ilmeklerim düz.
Dördüncü şişimdeyim. Dördüncü şişimde ilk ilmeklerde hiçbir işlem yok. Son üç ilmeğime kadar. Evet, son üç ilmeğim kaldı. Ortadaki ilmeğimi başa aldım. İkisini kestim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve şişimi tamamladım. Bu sırada hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Düz olarak örüp gelelim. Tekrar sıra başına geldim arkadaşlar. İlk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İki ilmeğimizin ikisini birden alarak bir kesim işlemi yaptık ve diğerleri düz. Sanırım artık mantığı çok iyi anlamış olmalıyız. Sizler de kolaylıkla yaparsınız artık. Bir sıra işlemli, bir sıra işlemsiz olaraktan kesiyoruz. Bunu bütün çoraplarımıza aynı şekilde uygulayacağız arkadaşlar. İkinci şişimde son üç ilmeğime kadar düz ördüm ve geldim. Ortadaki ilmeğimi ön tarafa geçirdim. İkisini bir aldım, kestim. Son ilmeğim düz. Taban tarafına geçtim. Taban tarafı da aynı şekilde ilk ilmeğim düz. ikiyi ve üçü ikisini birden alarak kestim. Diğerlerini düz olarak örüp şişimi tamamlıyorum. Tamamladım. Dördüncü şişimdeyim. Dördüncü şişimde yine ilk ilmeklerimde hiçbir işlem yok. Son üç ilmeğimde kesme işlemi yapacağım. Son üç ilmeğime kadar geldim. Ortadaki ilmeğimi öne aldım. İkisini birlikte kestim. Son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Tekrardan bu sırada düz olarak örüp gelelim. Arkadaşlar sıra başındayım. İlk ilmeğimi ördüm. ikiyi ve üçü beraber kesiyorum. Kestim. Bir kesme işlemi yaptım. Şimdi diğerlerini düz olaraktan örüyorum. Evet. İkinci şişimdeyim. Artık çorabımız kolayladı. İkinci şişimde de son üç ilmeğime kadar düz geliyorum. Şimdi üç ilmeğim kaldı. Ortadaki ilmeğimi öne geçiriyorum. Kestim. Son ilmeğimi düz olarak ördüm ve üçüncü şişime geçtim. Taban tarafında. Taban tarafında ilk ilmeğim düz, ikiyi ve üçü ikisini birlikte alarak kestim. Diğerleri düz arkadaşlar.
Evet. Dördüncü şiş-, şişimdeyim. Yine ilk ilmeklerimde hiçbir işlem yok. Son üç ilmeğimde kesme işlemi yapacağım. Son üç ilmeğim kaldı. Bakın. Ortadaki ilmeğimi öne aldım. Kestim. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve geldim arkadaşlar. Burada hiçbir işlemim yok. Düz olarak dönüp geleceğim. Arkadaşlar her şişte altışar tane ilmek kalana kadar aynı şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben her şişimde altışar tane ilmek kalana kadar bu şekilde ördüm ve geldim. Bakın çok muntazam bir uç kısmımız kesildi, ortaya çıktı. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Elimi çorabımın içerisine alıp bu şişlerimi içeriye aktarıyorum. Yavaşça aktarırsanız ilmekleriniz kaçmaz. Evet, dört şişimi de içeriye doğru aktardım. Tersini çeviriyorum çorabımın. Şimdi yavaşça şişlerimi dışarı doğru aktarıyorum. Evet, çünkü tersinden artık kesme işlemi yapacağız. Bu şekilde hepsini çıkardık. Bakın ters olarak. Tersi de bu şekilde. Şimdi şişlerimi ikiye düşüreceğim. Bu şişlerimi birbirine aktaracağım. Hani altı bunda altı bunda ya. İkisi birinde kalacak. Evet. Yani bir ve ikiyi, üç ve dördü birbirine aktarıyoruz. Evet. Aktardım arkadaşlar. Şimdi burada bir tığ yardımıyla içerisinden biraz ip alıyorum. Kesme işlemimi başlıyorum. Tığımı aldım. Ee, ilmeğimiz zaten benden taraftaki şişte. İpimiz. Bu ilmeğimi aldım tığıma. Karşı taraftan da bir tane ilmek alaraktan ikisini bir kestim arkadaşlar. Tekrar benden tarafa geldim. Bir ilmek aldım. Karşı tarafa gittim. Bir ilmek de oradan alıp üç tane oldu burada ilmeğimiz. Üçünü birden aldım ve kestim. Tekrar benden tarafa geldim. Bir ilmek aldım. Karşı tarafa gittim. Bir ilmek de oradan aldım. Üç ilmeğim oldu. Üçünü birden kestim. Tekrar benden tarafa geldim. Bir ilmek aldım. Karşı tarafa gittim. Bir ilmek de oradan aldım. Üç ilmeğimin üçünü birden kestim.
Tekrar benden tarafa geldim. Karşı tarafa gittim. Birer tane ilmek aldım. Üçünü birden kestim arkadaşlar. Tekrar benden tarafa geldim. Bir ilmek aldım. Karşı tarafa gittim. Bir ilmek de oradan aldım. Üçünü birden kestim. Çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde. Benden tarafa geldik. Aldık. Karşı tarafa gittik. Aldık. Üçünü birden kestik. Benden tarafa geldik. Bir ilmek aldık. Karşı tarafa gittik. Bir ilmek de oradan aldık. Kestik. Bir ilmek benden taraftan, bir ilmek de karşı taraftan aldık ve üçünü birden kestik. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar benden taraftan bir ilmek. Karşı taraftan da bir ilmek daha aldım. Üçünü bir kestim. Artık son ilmeklerimizi de aldım. Bu şekilde kestim. Bir tane de zincir çektim. Sıkıladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Çok da muntazam oldu. İpimi biraz ileriden kesiyorum ve alt taraftan çekiyorum. Evet, bakın kestik ve bitirdik. İpimizi de burada tığ yardımıyla içerisinde kaybedelim ki güzel görünsün, çirkin durmasın. Evet. Bakın bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi çorabımızı çevirelim. Bir de böyle bakalım. Bu şekilde gayet muntazam bir kesim işlemi yaptık ve artık çorabımızı bitirdik. Çok şık, çok zarif bir çorap elde etmiş olduk arkadaşlar. Bir de şöyle son kez yakından göstereyim. Daha detaylı incelemek isterseniz Instagram sayfam Örgüyü Seviyorum bire sizleri mutlaka bekliyorum. Ee, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Daha güzel işlerde inşallah beraber oluruz. Bundan sonra da yapanların ellerine sağlık. Yaparsanız bana da mutlaka resimlerini göndermeyi unutmayın. Yapacak olay, olacak, e, yapacak olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. E, bu şekilde beni takip ederekten çok rahat yapacağınıza eminim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.